Bahçelievler'de oturuyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuyorum. Babamız restoran işiyle uğraşıyor. Ben de genellikle ona yardımcı oluyorum bu konularda.
Ha, bir Avrupa daha var mı?
Evet, bir Avrupa'da var.
Düğün, sünnet, kına gecesi falan varsa yardımcı oluruz yani. Ramazan yemeklerine falan, iftar yemeklerine de yardımcı oluruz yani.
Tamam, nerede yer nerede?
Yiğit.
Bahçelievler'de.
Yiğit A C T'den de doğru bir cevap alamamış galiba. Koskoca A C T.
Evet ama ben cevabı başka yerden buldum abi.
Ha yok ama yani koskoca A C T doksan beşten doksan altıdan beri Süper Online'dan beri oradayım.
Şey,
Yok orada da bak A C T de çok kuvvetli bir sitedir. Orada da bile o soruya, o kadar basit bir soruya cevap alamadı.
Evet evet.
Üç tane cevap almıştı.
Yiğit orada da açtık konuyu.
İşte yani onu demek istiyorum. Yani orada bile adam
Ya Hyundai gurur biraz orada sönük ya.
Var olduğu için. Belki
Hyundai gururu o yüzden.
ben A C T'yi niye bıraktım biliyor musunuz? Onunla orada yazı yazıyordu. Turbo ile ilgili biri bir yanlış bir hatalı bir şey yazmış. Şey gibi işte egzoz gazlarına silindirlere verir bilmem ne yapar diye. Koskoca onunla orada adama demedi ki yok kardeşim yanlış biliyorsun diye cevap vermedi. E sen ona niye müsaade ediyorsun? Yarın öbür gün o siteyi okuyan demeyecek mi? Yarın bizim karşımıza gel. Oğlum canım siz biliyor musunuz? Onunla bile itiraz etmedi. Onun yazısını yazdım.
Hüsnü abi, konu dışına çıkmayalım abi.
Ha, ya, yok, ama şey olarak yani olaylar aklımızda kalsın diye konuşuyorum. Evet.